8 Mart Salı, Bir Gün Gazetesi. Doğan Tılıç. Kara gözlerin gördüğü sarışınlar. Savaşın tek işe yarar yanı çirkinlikleri, çifte standart ve ikiyüzlülükleri çırılçıplak göstermesidir. Bombalar altındaki Ukrayna'dan Avrupa'nın güvenli topraklarına ulaşmak için sınıra gelmiş ama mavi gözlü, sarı saçlı olmayanların yaşadıkları işte. Ukrayna'da tıp okuyan Hint öğrenci Muhammed, Polonya sınırından geçemeyip Lviv'e döndükten sonra her şey siyah ve beyaza indirgeniyor. Onlar Avrupalı, biz Hindistanlıyız. Sınırda dondurucu soğukta 3 gece bekledik. Ukraynalılar köpekleri ve kedileriyle geçiyorlardı. Onlar, hayvanlar bizden iyi muamele görüyorlardı demişti. Muhammed'in sınıf arkadaşı Jayes için Polonya sınırında karşılaştıkları muamele şimdiye kadar yaşadığı en kötü şeydi ve her ikisi de Open Democracy Net'te Avrupa sınırında gördüklerinin kendilerini 19. yüzyıl ırkçılığı altında yaşıyormuş gibi hissettirdiğini anlattılar. Aynı trajediden kaçan çoğu öğrenci Afrikalı, Asyalı insanlar. Kara gözlü, koyu tenliler, mavi gözlü ve sarışın olmayanlar. Sınırda havaya açılan uyarı ateşleriyle itilip kakılmayla aynı trajedinin sarı saçlı, mavi gözlülerinden bambaşka bir muameleyle karşılaştılar. Faslılar, Nijeryalılar, Afrika'nın diğer ülkelerinden gelmiş olanlar. Batı medyasının diline de yansıyan bir ırkçılığı bizzat yaşadılar. Üzerine düşünmek gerekmez mi? Teddy Daniel Omotoso, Polonya'da Nijeryalılarla ilgili bir sivil toplum örgütünün başkanı. Ukrayna'daki vatandaşlarından aldığı yüzlerce telefonda trenlerden indirildikleri, kapalı odalarda tutuldukları, sınırdan geçişlerine izin verilmediği anlatılıyormuş. Nijerya Cumhurbaşkanı'nın diaspora meseleleriyle ilgili özel danışmanı Abike Dabiri Ereva'da, Afrikalıların Ukrayna sınırlarından girişleri engelleniyor demişti. Kadınlar ve çocuklara öncelik verildiği söyleniyor ama Afrikalı kadın ve çocuklar ayrımcılığa uğruyor diyen Afrikalı yetkililer oldu. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, tanıklıklara dayanan bu ifadeleri Rus dezenformasyonu olarak reddetti. Şimdi herhangi bir Afrika ülkesinde herhangi bir siyahın sosyal medya hesabına baksanız, bir Avrupalı'nın sosyal medya hesaplarında yazanlardan çok da farklı olmadığını görürsünüz. Ukrayna'nın yanındayız. Ancak Ukrayna'ya bakan kara gözlerin orada gördükleri batılı liberallerin gördüğünden farklı. O farkı Ugandalı feminist araştırmacı, gazeteci Kaotanti Soita Vepukulu'dan dinleyelim. Bazıları, Afrikalılar, Putin'in Ukrayna'daki savaşını Batı hegemonyasına karşı direniş olarak görüyor. Dünyanın geri kalanı NATO'yu, Avrupa'yı ve Amerika'yı iyiden farklı şekillerde deneyimledi. Ulusal tarihlerimiz Rusya'yı kötü adam olarak, NATO, Amerika, Avrupa Birliği de iyi adam görmemizi zorlaştırıyor.
Hiçbir Afrika ülkesi eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği üyeleri tarafından sömürgeleştirilmedi. Ancak Avrupalı güçler tarafından pasta gibi kesildi ve paylaşıldı. Küba ve Sovyetler Birliği gibi sosyalist ülkeler, sözde medeni ülkelerin özgürlüğümüzü kazanmamızı engellemeye yönelik acımasız girişimleri karşısında bağımsızlık hareketlerimizi desteklediler. Şimdi aynı batılı güçlerin kendilerini Ukrayna halkının özgürlüğünün destekçisi olarak savunmalarını biraz uyuşuk bir şekilde izliyoruz. Savaşı herkesten daha iyi tanıyan ve her yerde ölüm, hastalık, yerinden edilme, cinsel şiddet olduğuna tanıklık etmiş olan Karagözler Ukrayna'ya böyle bakıyor. Savaş koşullarında bile dizginlenemeyen ırkçılıktan yakınıyorlar. Ama bu tümüyle sempati duymayı hak eden Ukrayna halkının yanında durmalarına engel olmuyor. Artık sarı saçlıların da mavi gözlerini açıp kendilerine sorgulayarak bakmaları gerekiyor.